Of dertli başım. Of. Bu ne lan? Elime vermiştir. <laughs> Ha? Temizlikçi olmuşum. Ana elime süpürge vermiştir. Burayı mı temizleyeceğim lan? Ha arkadaşlar yeni evimi temizleyeceğim herhalde. Kimse yok mu? Ay büyük neredesin? Ya birisi olsaydı beraber temizlerdik. Şu müziği bir kapatır mısın? Ha? Tamam temizlikçi oldum oğlum. Altı üstü bir tane ev temizleyeceğiz. Bu kadar dertlenecek bir şey yok. Ha anam bunlar ne lan? Abo sıçanlar bir gidin lan. Ya, oğlum ne kadar var lan bunlar? Ya, bir gidin oğlum. Ha, temizlemiyor bunlar. Ya ben niye buraya geldim ya? Ben bu evi temizlemek istemiyorum. Çok pis. Ayağıma geldi. Üf ayağıma ısırdı. La bir gidin lan. Oğlum bunlar temizlenmeyecek. <laughs> Arkadaşlar biz nereye geldik böyle? Bu ev temizlenmez ki. Ben bunları nasıl toplayacağım? Şuna bak kaç tane sıçan var. Oğlum her tarafta dolanıyorlar ya. <laughs> Anam bunları. Aa çekiç vermişler. Oğlum çekici yeni gördüm lan. <laughs> Arkadaşlar şu anda elimizde çekiç var. Evet bununla beraber temizleyeceğiz. Gelin lan buraya sıçanlar. Çıkın lan evden. Çıkın gidin. Ha, abo yatağı da kırdık. Oğlum bir gider misiniz? Sizin yüzünden yatak da kırıldı. Anam gitmiyorlar lan bunlar. Gitmiyorlar. Gittiler mi? Oh be topladım herhalde arkadaşlar. <laughs> Bakayım hiçbiri kalmadı. En azından bunu komple temizledik arkadaşlar. Şimdi rahat rahat içeri girip takılabiliriz. Ama içeriden sesler geliyor. Oğlum hala anam içerideler. Oğlum ya bunlar bitmiyor ya. <laughs> Arkadaşlar bunları temizlemem lazım. Ama bunun için hiçbir şey vermemiştir. Elimde sadece bir tane fırça var. Bir tane de çekiç var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen fırçamızı alalım şuradan. Fırçamızla beraber yere dökülenleri cüp cüp yapacağız. Temizleyeceğiz. Ve elimizde bir de çekiç var. Çekiçle beraber de sıçanlara kovalayacağız. Tabii bunları yaptığımız zaman birazcık para kazanacağız ve burada temizleyici, zararlı kontrolcü, yıkayıcı falan alacağız arkadaşlar. Bunlar da işçi olarak benim yanıma gelecek. O zaman ne yapıyoruz? Videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmuyoruz. Ben de başlayayım. Oğlum Roblox'ta böyle temizlik işlerini niye hep bana veriyorlar ya? Aybüke de gelmedi. Temizlik var dedim hemen kaçtı. Her zaman aynı şeyi yapıyor. Gidin buradan fareler gidin. Gelmeyin buraya. Anam burada örümcek ağı da var. Oğlum ne kadar leş bir ev ya. Bir tane odayı nasıl bu kadar pisletebiliriz? Cam da kırılmış. Birisi taş atmış. Aha komple kırdım arkadaşlar camımızı. Ha, buradaki camlar da kırık. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Burayı mı temizleyeceğiz? Yerlerden başlayalım. Ha temizledikçe para veriyor. Süper. Tamam arkadaşlar şöyle sağlı sollu her tarafı temizleyelim. Gel bakalım şurada cam kırıntısı kalmış. Ayağımıza batmasın. Tamam buraları da temizleyelim. Evet çok güzel. Şuradaki ağları alamıyoruz arkadaşlar. Vuramıyoruz, alamıyoruz. Hiçbir şekilde bir şey yapamıyoruz onlara. Tamam onları da belki sonra temizleriz. Evet replace bed diyor. Aa yatağı değiştir diyor. Bir de pencereyi değiştir diyor. Demek ki bunları gidip almamız lazım. Neden alacağız lan? Oğlum ancak yer yok ki. Burası mı? Bakayım open menu diyor. Ha tamam burada varmış arkadaşlar. Şimdi burada ürünler diyor. Fırça var diyor. Tamam sonra fırça falan da alabiliriz. Mobilya. Okey. Kapımız var. Tamam kapı alalım arkadaşlar. Yatağımız var. Oo yeni yatak koyacağız buraya. Pencere diyor. Tamam pencere de alalım. Ha, burada kırdığımız şeyleri temizleriyle değiştireceğiz arkadaşlar. Sandalye alalım. Bunlar birazcık pahalı. Bunları almaya gerek yok. Tamamdır. En azından olayı çözdük. Süper. Alışverişimizi yaptığımıza göre gidip yatağımızı koyabiliriz arkadaşlar. Pencereyi takabiliyoruz mu buradan? Yok dışarıdan takamıyoruz. O zaman içeriden takmamız lazım. Hemen şöyle girelim. Okey arkadaşlar. Şuradan penceremizi alalım. Takamadım. Taktım mı lan? Aa pencereyi takmışım. Tamam. Şimdi yatağa koy diyor.
Okey, kapıyı değiştirebiliyoruz mu? Değiştiremedik arkadaşlar. Çünkü görevlerde yazmadığı için değiştiremiyoruz. O zaman yatağımızı ekleyelim. Hemen şuraya yatağımızı koyalım arkadaşlar. Oy, tertemiz oldu. Bütün görevleri tamamladık arkadaşlar. <laughs> Tamamlama diyeceğiz. Şimdi buraya bastığımız zaman sanırım para gelecek. Mükemmel oldu arkadaşlar. Hemen basalım. Hop, ev temizlendi. 1500 dolar kazandık ama yine pis ev geldi. Popo'nun evi. Bu ne lan? 3 tane sıçan öldür. 2 pencereyi değiştir. Katı temizle. Abicim temizliğimde niye herkesin evinde fare var ya? Kıracağım ilk tarafı. Çekilin lan. Camlar da parçalanmış. Allah'ım yarabbim, şuralara bak ya. Tamam, bu camı da kırdık arkadaşlar. Şu camımıza da vuralım. Kırılmıyor ki. Oğlum kırılsana lan. Kırılmıyor arkadaşlar. Bu cam burada kaldı. Hop, kırılmadı. <laughs> Tamam arkadaşlar. Yerleri birazcık silelim. Tamam. Arkadaşlar burada zaten fareleri yakalamıştık. İki tane pencereyi değiştir diyor. Katı temizle. Tamam, temizlemeyi de yaptık. Hadi o da yeşil olsun. Süper, o da yeşil oldu. Pencereleri takabiliyoruz mu arkadaşlar? Birincisini taktık. Bunu takamıyorum çünkü elimde pencere yok. Ulan pencere kalmamış elimde. Tamam arkadaşlar, gideyim de birazcık pencere alayım. Şuradan vurabilir miyim acaba dışarıdan? Oğlum düşmüş aslında da aşağı düşmüyor. Ulan pencere kaldı burada, kıramıyorum pencereyi. Belki de pencerem olmadığı için kırılmıyor. Gidelim pencere alalım. Hemen şuradan açalım arkadaşlar. Mobilya ürünleri neredeydi? Dur, yanlış yerlere bakıyoruz. Tamam, mobilya. Evet, penceremiz burada arkadaşlar. Pencere alalım. 1, 2, 3 tane alalım arkadaşlar. Paramızı fazla yere harcamayalım. Hop, Sansel kardeşim. Şimdi kırılıyor mu bakayım? Yok, kırılmıyor. Oğlum pencereyi takabiliyor mu? Ha, zaten kırılmış lan. <laughs> Tamam arkadaşlar, burayı da tamamladık. Şöyle yapalım. Oy, 1800 dolar geldi. Bu sefer iyi para geldi ha. Hoppa. Tekrardan pislik içinde bir tane ev düştü üstümüze. <laughs> Abo, benim hemen işçi falan almam lazım ya. Bunlarla tek başıma uğraşamam ki. Paralele vuracağım diye yatağı kırdık, kapıyı kırdık. Onların hepsini değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Son bir tane sıçanımız kalmış. Tamam, onu da aldık. Süper. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Kapımızı takabiliyoruz mu? Hop, kapı takıldı mı? Yok. Ha, takıldı. Arkadaşlar kapıyı da taktık. <laughs> Tamam. Bir tane de yatak almamız lazım. Yatak almamışız yanımıza. Şuraları temizleyelim arkadaşlar. Ondan sonra yatak alacağım. Lay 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 lay. Çok güzel, çok güzel temizleniyor buralar. Mükemmel. Her tarafı temizledik arkadaşlar. Tamamla diyelim. Ve yeni evimiz geldi arkadaşlar. Şimdi yine John'un evine geldik. 3 tane sıçan öldür. Bir tane kapı değiştir. Pencereyi değiştir. Katı temizle. Tabii şimdi biz bunları yaptıkça arkadaşlar para geliyor. Birazdan işçileri alacağım. Ondan sonra evi güncelleyip 2 katlı 3 katlı ev yapacağım. Bakalım ne kadar güncelleyebileceğiz. Çünkü bu ev çok kötü ya. Buraya birazcık hızlı çalışmamız lazım. Sandalye aldık, pencere aldık. Okey, tamam. Hepsini aldığımıza göre artık sıçanlara vurabiliriz. Lan oğlum gidin. Nereden çıkıyorsunuz acaba siz ya? Tuvalet bile yok evde. Gidin lan. Ha tamam, hepsini <laughs> temizledik. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi yerlerimizi temizleyelim. Şunları alalım. Kola dökülmüş. Acaba kim kola içtiyse John içmiş herhalde. Ulan John kola içiyor. Niye yerlere atıyorsun? <laughs> Tamam, burayı da temizleyelim. Hop, çok güzel. Burası da temizlendi arkadaşlar. Kapımızı takalım. Ondan sonra pencereleri takamıyoruz. Şu anda niye takamadık pencereleri? Hop, şuraya gelmiyor arkadaşlar. Buraya da gelmiyor. Şunu kırmamız mı lazım? Oğlum bir gitsene lan. Niye kırılmıyor lan? Kırılsana. Arkadaşlar her taraftan vuracağım lan buna. Bu sefer dışarıdan vurarak kıracağım. Kırıl lan. Kırılmıyor. Yo, vuruyorum ama kırılmıyor arkadaşlar. O zaman güncelleyelim gitsin. Güzel, bunu da temizledik arkadaşlar. 5000 dolar paramız birikti. Hemen buradan birazcık mobilya. Aa, fırça diyor lan. Fırça yazsam mı ki?
Aa, örümcek ağlarını bununla temizliyormuşuz. Tamam arkadaşlar, fırça aldık. O zaman görevlere yeni bir tane görev eklendi. O zaman para daha çok gelecek. Tamam, şuradan pencere alalım. En çok pencere gidiyor arkadaşlar. Bütün pencereleri kırmışlar zaten. Yatak alalım, kapı alalım. Kapı ucuzmuş. Tamamdır. Şimdi girelim bakalım neler varmış. Abi bununla <laughs> neler yapılabiliyor ki? İlk önce şunları bir göndereyim buradan. Farecik kardeşler bir gider misiniz lütfen? Hoppa hoppa, tamamdır. Bu gitti. Şimdi bununla şöyle temizleyebiliyoruz mu? Yok. Aa. Vallahi temizledim. Anam <laughs> arkadaşlar örümcek ağlarını temizleyebiliyorum. Temizledim ama görevde yazmıyordu. Neyse olsun, en azından temizleyebiliyormuşuz. Yerleri de temizleyelim. Hop, burası da bitsin arkadaşlar. Tertemiz oldu. Cillop gibi var ya. Bal dök yala. Tamam, şimdi kapıyı takalım arkadaşlar. Katı temizle diyor. Aa, kat niye temizlememiş da? Bir saniye arkadaşlar. Şunu bir balyozla indireyim. Kardeş bir kırılır mısın? <laughs> Paramparça oldu. Hemen şunu şuraya koyayım arkadaşlar. Katta ne kaldı ki oğlum? Temizledik her yeri. Ha, şurada küçücük bir su kalmış. Oğlum o muydu ya? Tamam, burayı da temizleyelim arkadaşlar. Evet, katımızı da temizledik. Artık tamamlayabiliriz. Şuradan şöyle tamamla diyelim. Hop, yeni evimiz geliyor. Bakalım bu kimin eviymiş? 1600 dolar geldi arkadaşlar. Oy, kendinin evi. Pencere temizle, katı temizle, iki tane örümcek ağı temizle diyor. Bak yeni bir tane model geldi arkadaşlar. Örümcek ağı temizleme de geldi. <laughs> O zaman hemen hızlıca evimize girelim. Balyozumuzla şöyle farelerimize vuralım. Git bakalım, bir tane gitti. Oo, üçünü birden güzel vurdu arkadaşlar. Süper. Şu camlarımızı da kıralım. Hop, yeni camlar takacağım çünkü. Süper oldu. Tamamdır. Şimdi şu camları bir takayım arkadaşlar. Hop, camlar takıldı. Güzel. Katı temizlemeye gerek yok. İlk önce şunu bir temizleyeyim. Aa bak. Oh, Allah'tan örümcek yok ya burada. Şunu da temizleyeyim arkadaşlar. Ağlar da temizlendi. Yeni görev kilidi açıldı. Tamam, artık katı temizleyebiliriz. Oğlum ne yaptınız yatağa ya? Pislemişler hep. Tamam, şurayı da azıcık birazcık temizleyeyim. Ve burası da bitti. Tamamdır arkadaşlar. Bakalım şimdi ne kadar para verecek merak ediyorum. Tamamla diyelim. Oo, 2000 dolar verdi. Yeni görevlerle birlikte kazancımız arttı. Oh, 10.000 dolar oldu. 7-8 kere temizledik arkadaşlar. Çalışan alalım mı? Temizleyici diyor. Temizlikçi kiralandı diyor. Tamam süper. Nerede temizlikçi? Aa, yok gelmemiş. Ha, buradaymış. Kız sen temizlikçi misin?
Yok be, ne temizlikçisi. Ben buradan geçiyordum.
Tamam temizlikçisin. İstediğin gibi çalışabilirsin. Asgari maaş artı yemek falan, tamam mı?
Tamam, çalışıyorum o zaman.
Arkadaşlar temizlikçi buldum. Çok güzel, onunla beraber tamamlayacağız. Okey tamam, gir içeri. Hemen şunları vuralım. Hop, çok güzel. Sen de yerleri falan süpürle, tamam mı? Ben bunları alayım. Çok güzel arkadaşlar. Emin. Şunu da yapayım.
Aa, ben ne yapacağım bilmiyorum ki.
Lan anam. Ne oldu lan kıza? Kardeş kusura bakma. Ben sana vurmak istememiştim. Nereye gitti la bu? Oğlum bir kere yanlışlıkla vurdum ya. Ana, temizlikçi beni bırakıp gitti arkadaşlar. Ne güzel beraber temizliyorduk. Kız gitsene. Maaşını alacaktın da. Ama gidesin git. Ne yapayım arkadaşlar? Ben tek başıma çalışırım. Yapacak bir şey yok. Oğlum ben az önce birini kiraladım. Bu gerçek bir oyuncu muydu? Ben anlamadım ki. Neyse şimdi şurayı bir temizleyeyim, ondan sonra bakacağım. Tamam, yerlerimizi temizleyelim.
Hop, güzel paralar geliyor arkadaşlar. Potansiyel olarak şu anda 1000 doları geçtik. Mükemmel. Başka neler yapmamız lazım? Bakayım bir. Evet, yatağımızı da koyalım. Oh, tertemiz oldu. Bir de pencereleri takarsak mükemmel olacak. Şöyle hemen takayım, neredeydi? Buraya takalım. Aa, süper oldu arkadaşlar. Şimdi tamamla diyelim. Uy, 1700 dolar kazandık. Güzel para. Ben şimdi 5000 dolara bir tane temizlikçi tutmuştum. Ona bakmam lazım arkadaşlar. Nereden getiriliyor? Güncelle diyelim. Evet, 25.000 dolar yaptığım zaman araziyi büyütüyoruz arkadaşlar. Evi de büyütüyoruz. Şurada var mı bakayım temizlikçi? Tamam, işçileriniz diyor. Çalışanları işe al diyor. Aldık ya oğlum bir tane zaten. Burada ana buradaymış. Ha? Süpürge takıldı. Şimdi çağırdık herhalde. Aa, geliyor temizlikçi dayı.
Merhaba yeğenim.
Abo dayı, sen böyle nasıl temizleyeceksin lan, birazcık hızlı ol.
Yeğenim ben biraz yavaş çalışıyorum da.
<laughs> Arkadaşlar çalışma stiline bak ya. Böyle çalışılır mı? Neyse sonradan hızlandırırız biz onları arkadaşlar. Ben birazcık hızlı çalışayım. Oh, en azından artık yerleri o temizleyecek. <laughs> Bari bana engel olma. Çekil lan dayı oradan. Bundan sonraki amacım arkadaşlar 25.000 dolar verip evleri değiştirmek. Büyük bir tane ev almak istiyorum. Ondan sonra da artık çalışan almaya çalışacağız. Bakalım paralar daha fazla gelirse çalışan da alacağız arkadaşlar. Şöyle vuralım. Amcacığım bir çekilir misin ya? Bir tane sıçan kaldı, onu vuramıyorum da. Oğlum bir gitsene lan. Hah tamam, onu da öldürdük arkadaşlar. Süper. Hemen şuradaki ağları da temizleyelim. Aha. <laughs> Amca lan şşt, kulağına kaşıyorum.
Ay yapma oğlum yapma. Gıdıklanıyorum dur lan.
<laughs> Arkadaşlar güzel gıdıkladık. Tamam tamam, bir şey yapmayacağım artık. Şimdi penceremizi takalım. Hop, replace bed diyor. Tamam, yatağımızı alalım arkadaşlar. 4 tane yatak almıştım. Bunu da koyalım. Ve tamamlandı. Süper oldu. Bakalım kaç para gelecek. Haydi oğlum bir 2000 3000 dolar. 1700 dolar geldi. Lan o kadar da uğraştık ya. Tamam, bir daha temizleyelim arkadaşlar. Peki hızlı temizledikçe daha çok para gelebilir. Onun için birazcık daha hızlanmamız lazım. Şuradan baltamızı alalım. Fareler çekilin buradan, çekilin. Amcacığım sen de iyi temizle oraları. Hadi bakalım, hızlı olmamız lazım birazcık. Fareye vurdum mu? Vurdum sanırım arkadaşlar. Tamam. Sincap'ın birisi kalmış. Sıçan birisi. Aman onu da vururuz. Tamam. Ben şimdi şuraları temizleyeyim hızlıcana. Ağlarımızı temizleyelim arkadaşlar. Potansiyel 1000 dolara çıktı. Mükemmel. Şimdi la hala geziyor ya. Şu kapıyı da takalım arkadaşlar. Şuradan gel lan buraya gel. Cama vurdum. Aha, cama vururken gitti arkadaşlar. Bunu da takalım ve bayağı bir hızlı oldu. Gül'ün evini temizledik. Oğlum bildiğim var ya, ev ev geziyorum ya temizlikçi olarak. Bari iyi para kazansam. <laughs> Tamam, 12.000 dolarımız oldu. Şimdi burayı hemen bir 25.000 dolar yapalım arkadaşlar. Ondan sonra büyük ev alalım. Bakalım büyük evde nasıl yerler var. Örümcek ağımız da gitsin buradan. Tamam, o da gitti arkadaşlar. Süper. Burada bir tane daha kalmış. Onu da alalım. Oh, 10 numara oldu. Şimdi şu camlarımızı kıralım. Parçala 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 Behçet. Oğlum da hala burada fare var ya. <laughs> Tamam, onu da aldık arkadaşlar. Şimdi bir saniye şuradan pencere almam lazım. Pencere bitmiş sanırım. Tamam, penceremizden alalım 2-3 tane. Bir tane yatak alalım. Bir tane de kapı alalım arkadaşlar. Süper. Eşyalarımızı aldığımıza göre artık bunları takabiliriz. Pencereyi tak. Şuraya da pencereyi tak. Hop, bitti. Süper arkadaşlar. Tamamlayalım. Ve 13.000 dolar oldu.
Kankalar ben çok güzel bir şekilde para biriktiriyordum. Birazcık hızlanmıştım ama hata vermiş. Ondan sonra kamera kayıttan çıkmış. Ben ikinci evimi almıştım. Onu çekememiş. Gördüğünüz gibi kocaman bir tane ev aldım. Ne yapacağım ya? Ne güzel bunu alırken size gösterecektim. Bunu alamadım. Hatta bunu alırken göstermediğim gibi bir de şurada polisimiz vardı. Onu almıştım arkadaşlar. Onu da gösteremedim. Ama olsun, ben tekrardan kayda girdim. Sırf siz görün diye bunların hepsini tekrardan işe alacağım ve çalıştıracağım arkadaşlar. Ve yeni evimizi size göstereceğim. Yılmak yok. Yaparız. <laughs> Hatta bu çalışanlar olmadan ben bir size göstereyim arkadaşlar. Şunları bir çıkartalım. Tamam, evet gördüğünüz gibi çalışanlar yok. Şuradan evimize girelim. Büyük evimiz de böyle arkadaşlar. Birazcık büyük. Böyle sandalyeler falan var. Televizyon koymuşlar. Yine ağlarımız falan var. Onları temizleyeceğiz. Hatta iki tane masa var. Buradaki masaları falan da temizlemeye çalışacağız arkadaşlar. Ondan sonra evin dışını yıkayacağız ve boyayacağız. Oğlum 10 numara ev olacak. Şimdi ben şöyle kendi kendime temizleyeyim arkadaşlar. Bu arada baya güzel para geliyor arkadaşlar. <laughs> Şöyle camımızı kıralım. Hop, gördüğünüz gibi hop düştü aşağıya. <laughs> Tamam, cam takacağız ama camımız yokmuş ya. Neyse cam falan alayım ya. Şu kapıyı da kıralım arkadaşlar. Kapımız da kırıldı. Başka kırılacak bir şey var mı? Evet, sandalyeler var. Onları da kıralım. Ondan sonra gidelim eşyalarımızı alalım. Ya ben ne güzel yapıyordum arkadaşlar ya. Gördünüz değil mi? Kayıttan çıktığı için gösteremedim. Şimdi şuradaki örümcek ağımızı da alalım arkadaşlar. Evet, alışverişimize gidelim. Nasıl olsa paramız var. Hemen bunları alabiliriz. Mobilyalara gelelim. Bir tane kapı alayım. Bir tane yatak alayım arkadaşlar. Pencere alalım. Sandalye alalım. Şimdi sandalye falan da koyuyoruz. Hatta masa falan da var. Onları birazdan göstereceğim size. Tamam, tekrardan evimizin içine girelim ve kırılan eşyalarımızı hemen tamir edelim. Kapımızı koyduk. Süper oldu. Penceremizi de taktık arkadaşlar. Burada sandalye var. Gördüğünüz gibi hemen şuraya sandalye koyalım. Bir tane de buraya koyalım. Evet, şu anda ev tamamlandı. Bakalım kaç para gelecek arkadaşlar. Şöyle dışarıdan bakalım, tamamla diyelim. Oy. Oo, basınçlı yıkayıcı. Yeni alet güncellemesi gelmiş. Birazdan alacağım ve evi komple yıkayacağım arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi evim temizlendi. Oğlum ya, içeride yine fareler cirit atıyor arkadaşlar. Buraların da temizlenmesi lazım. O zaman ne yapalım? Elemanlarımızı çağıralım. Geçsin bakalım elemanlarımız. Şuradan işçilerimize tıklayalım. Hop. Gel, yok lan, yanlış tıkladım, bir saniye, işçiler diyelim. Bir buna tıklayalım, bir buna tıklayalım. Ha, ikisi de geldi. Evet, gördüğünüz gibi bir tane polisimiz var arkadaşlar. O fareleri yakalıyor. Şu da zaten temizlikçi dayı. Ya temizlikçi dayı nereden gidiyorsun Allah aşkına? Kapı orada mı ya? Pencereden girmeye çalışıyor. Evet, bu iki tane çalışan arkadaşlar. Birisi sıçan öldürüyor, biri temizlik yapıyor. Ben de şunları yapacağım. Şunun tipine baksana nasıl sinirli. Oğlum vursana lan. Oğlum geziyor fareler. Bak ha. Zıpla. Hop, bir tane daha vur. Aferin temizlikçi. Kardeş sen de oraları temizle. Yan yana durdular arkadaşlar. Ne güzel çalışıyorlar la. O zaman ben de onlara yardım edeyim arkadaşlar. Şimdi hemen şu süpürgemizi alalım. Şuradaki örümcekleri vardı. Örümceklerimizi temizleyelim. Gel bakalım. Temizlen temizlen temizleyin. Birazdan arkadaşlar evi temizleyeceğim. Ondan sonra boyamaya çalışacağım. Bakalım güzel bir tane ev çıkartacağız mı ortaya. Şunu da temizleyelim arkadaşlar. Kaç tane kaldı? Heh, iki tane kalmış. Oradaki örümcek ağını da alalım. Köşedeki bütün örümcek ağlarını alıyoruz. Hop, bunu da aldıktan sonra Temizlendi mi? Yok ha, bir tane daha kalmış arkadaşlar şu köşede. Onu da alalım. Evet, şu anda gayet güzel oldu. Şimdi pencereleri falan değiştirmemiz lazım. Şunları bir kıralım arkadaşlar. Masamızı kırdık. Şurada sandalyeler vardı. Kardeşim bir çekil, kafanıza falan gelmesin. Heh, bunları da kırdık. Çok güzel. Şimdi pencere, iki tane de tablo var diyor. Okey, şuradaki camı kıralım. Hemen bir tane cam takalım arkadaşlar. Şuraya da masa koymamız lazım. Sandalyeleri koyduktan sonra masamızı da koyacağız ve tamamlamış olacağız. Süper gidiyoruz. Masa kalmamış arkadaşlar. Masayı almam lazım. Şurada masamız neredeydi? Masamız neredeydi? Hemen masa alalım. Evet, aşağıda masa var. Aha, masa da aldık. Oğlum televizyon falan da varmış lan. İnşallah televizyonu kırmaya çalışırken. <laughs> Tamam, masamızı da şöyle koyalım arkadaşlar. Ana, yamuk yere koyduk. Olsun. Koyduk mu koyduk arkadaşlar. Şimdi replace iki tane masa diyordu. Ha, şurada da bir tane masa varmış. Neyse, ona gerek yok arkadaşlar. Şöyle tamamlayalım ve 7000 dolara yakın para kazandık. Oğlum çok güzel para kazandık lan. Süper oldu. Şimdi tamamlamak için 9-10 tane. Oğlum bu ne ya? Kaç tane görev var arkadaşlar. Şuradan ürünlerden basınçlı yıkayıcıyı almam lazım. Çünkü yeni bir tane ürün geldi. Bir de boya kutusu varmış. Tamam. Şimdi yıkayıcıyı alacağım arkadaşlar. Boya kutusunu alacağım. Önce evimizin içini dışını yıkamamız lazım. Sonra da boyamamız lazım. Önce boyayalım bakalım. Allah oğlum. Lan ne güzel yıkandı. Bak tertemiz oldu. Ha ha, şimdi eve benzedi ya arkadaşlar. Şuna bak, pas içindeydi arkadaşlar. Her tarafı temizleyelim. Oh, amcayı da birazcık yıkadık. Güzel güzel amca. Seni de yıkadım ha, tertemiz oldun. Şöyle tavanlarımıza da sürelim arkadaşlar. Şöyle dış taraftan. Oo, buranın hepsini boyayacağız mı? Şöyle yıkayalım. Çok güzel. Yıkandıkça vallahi boya ortaya çıktı arkadaşlar. Bembeyaz oldu. <laughs> Oo, çatısı da ne güzelmiş lan evin. Daha yeni gördüm arkadaşlar çatısını falan. Çok güzel. Şöyle iyice yıkayalım. Tertemiz olsun. Tertemiz olsun. Şu basamakları yıkayabiliyoruz mu? Tabii ki. Buralarda yıkadık arkadaşlar. Şuna bak, çimmiş. Orası çimmiş, daha yeni gördük. Çatının bir kısmı kaldı. Onları da arkadaşlar şöyle yıkayalım. Bence güzel oldu arkadaşlar. Her tarafı yıkayabileceğiz ama biraz sonra yıkayacağım. Çünkü yoruldum lan. Sabahtan beri evi, koskoca evi yıkadık. Birazcık şu kapıları falan düzeltmemiz lazım arkadaşlar. Kapıyı kırdık. Hemen şunu kıralım. Evet, şurada da bir tane sandalye var. Temizlik ne oldu? Oğlum temizlik dayı. Niye temizlik yapmıyorsun? Şurayı temizle ya. Temizlik yeşil olmamış arkadaşlar. Tamam, birazdan temizler ya. Canı sıkıldıkça zaten duruyor dayımız. Sorun değil. Hemen şurayı da, A'yı da temizleyelim. Hop, bu da bitti arkadaşlar. Süper. Şurada bir tane daha A'mız var. Hemen onu da alalım. Tertemiz olsun. Tertemiz olsun. Oo, son bir tane örümcek ağı kaldı. O da köşede kalmış arkadaşlar. Bu dayı niye temizlik yapmıyor ya? Şuna bak, kola şişeleri falan hep buraya dökülmüş. Bunları temizlemiyor. Dayı sen niye temizlik yapmıyorsun? Ben mi yapacağım ya? Şuna bak, temizliği bırakmış, bana bırakmış. <laughs> Tamam, ben temizleyeyim o zaman. Dayı ne oldu? Niye çalışmıyorsun?
Ya yeğenim şöyle uzaklara daldım da sen bana az maaş veriyorsun. Birazcık maaş
Ya ne maaşı ya, Allah aşkına ne maaşı? Vallahi sen temizlemezsen ben temizlerim. Kovarım seni işten. Yaptığı sadece yerleri paspas atmak, maaşa zam istiyor. Kusura bakma kardeşim. Vallahi veremem, ben kendim temizlerim. Hop bak, gördüğün gibi gayet de güzel temizleyebiliyorum. Şurayı da temizleyelim. Süper oldu arkadaşlar. 8000 dolarımız oldu. Oh, mükemmel oldu arkadaşlar. Şimdi burada acaba pencereleri mi takacaktık? Tamam, oraları takalım arkadaşlar. Hemen şuradan bir suyu alalım. Şöyle şurayı da mavi yapalım.
Hop şurayı da temizleyelim. Oo, çok güzel oldu arkadaşlar. Her tarafı temizledim. Her tarafı temizledim. Sana da hiç gerek yok dayı. Kusura bakma, birazdan kovacağım seni. Burası niye düzelmiyor? Düzelmiyor arkadaşlar burası. Tamam olsun. Şimdi şu pencereleri takmam lazım. Bakalım bu sefer ne kadar para gelecek arkadaşlar. Boyayı alabilirsek 10 numara olacak. Bu sefer evi temizleyip boya yapacağım. Kapımızı da takalım. Evet, başka ne vardı? Sandalye. Sandalyemiz yok. O zaman gidelim masa ve sandalye alalım arkadaşlar. Şuraya gelelim. Mobilyalar, evet masamız tamam. 1000 dolara masa mı olur ya? Sofa diyor. Oha, koltuk takımı falan da varmış arkadaşlar. Bir iki tane de sandalye alalım. Şimdi tamamlayabiliriz. Şöyle girelim arkadaşlar. Çünkü çok parası gelmesi lazım. Boya alacağım. Hemen masamızı. Aa, masa yokmuş burada. Sandalyeye koyayım. Bir de buraya koyayım. Masayı nereye koyacağız lan? Oğlum masa elimde kaldı. <laughs> Arkadaşlar masa elimde kaldı. Tamam o zaman tamamlıyorum. Tamamla ve 9000 dolar. Yuh oğlum çok güzel para geldi. Artık duvar boyamızı alabiliriz. Neredeydi? Boya kutusu diyor. 15.000'e arkadaşlar bunu da aldık. Şimdi kendime 10 numara bir ev yapacağım arkadaşlar. Boya yapabiliyoruz mu? Önce diyor yıkama yapman lazım diyor. Ulan şimdi yıkamayla mı uğraşacağız? Tamam yıkayalım arkadaşlar. Zaten yıkama görevini de sağ tarafa koymuş, gördüğünüz gibi yüzde koymuşlar arkadaşlar. Komple yıkandığı zaman %100 olacak. %100 yapabilir miyiz bilmiyorum ama şöyle bir yıkayalım. Hop, şu anda %24 oldu çatısı. Şöyle çatıya bence buradan değil de birazcık çıkarak yapmam lazım arkadaşlar. Hemen çatımızı da böyle yıkayalım. Tertemiz olsun. Ondan sonra boyamaya geçeceğim arkadaşlar. Tamam burası da yıkandı. Hop, şurayı da yıkayalım. Abi 10 numara ya var ya. Tamam süper oldu. Şimdi iç tarafı da yıkasam mı ki? Bence yıkayalım arkadaşlar. Hemen şu kapının kenarlarını da yıkayalım. Ya kardeşim sen niye bekliyorsun lan Neon orada? <laughs> Vallahi sıkarım bak. Senin üstüne su sıkayım mı? <laughs> Çocuk orada bekliyor. Tamam şuraları da yapalım arkadaşlar. 10 numara. Burada bitti. Tertemiz oldu. Şimdi boyayabiliyoruz mu bakayım bir. Boya oğlum. Anam. Lan mor yaptım. <laughs> Ama mor seçmemiştim ki. Keşke kırmızı olsaydı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi sadece yıkayabildiğimiz yerlere koyabiliyoruz. Abi bunun için bayağı bir uğraşmak lazım ya. Yok buralara koyulmuyor gördüğünüz gibi. %100 yapmamız lazım. Tamam olsun ya. Ben sevdim arkadaşlar. Ev evdi zaten. Bence gayet güzel oldu. <laughs> Tamam o zaman artık bitirelim. Gel lan neon kafa. Gel buraya. Kankalar gördüğünüz gibi evimizi yeniledik, temizledik, boyasını da yaptık. Birazcık yorulduk ama şu arkadaşımıza da birazcık su sıkalım. <laughs> Bak o da, oğlum ne yapıyorsun lan? Tamam. Oğlum beni mi temizliyorsun? Lan bir gider misin? <laughs> Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde. Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.